Bulundular.
Bakalım.
Hocamızın yorumunu da alacağız, rakamları alacağız. Ayşe hocamızın yorumunu da merak ediyorum. Ünlülere bakışı nasıl değerlendirecek? Bir kasetimize bakalım, devam edelim.
Şu anda Türkiye'nin gündeminde kürtaj tartışmaları var. Bir sanatçı olarak neler söyleyeceksiniz?
Başbakanımız ne diyorsa doğrudur, aynı fikirdeyim.
Bülent Hanım, son olarak efendim bir şey sormak istiyorum.
Buyur canım.
Biliyorsunuz şu anda Türkiye'nin gündeminde kürtaj olayı var. Siz bunun için ya da takip ettiniz mi, dinlediniz mi efendim? Neler söyleyeceksiniz? Yani yapılsın mı kürtaj yoksa yasaklansın, yapılmasın mı?
Yani
Efendim şöyle devletimizin şöyle bir...
şimdi ben devleti milleti karıştırmaya gerek yok.
Dediler ki efendim.
Ben neyi bana sordu, ben neyi hissediyorsam onu devlet falan bilemem. Devlet ne karar vermiştir, ne demiştir, ne dememiştir. Ama ben yaşayan bir varlığın Allah'ın canını üflediği bir efendim hasıl olmuş bir et parçası dahi olsa efendim onun yani öldürülmesine karşıyım. İnsanlar haddini bilecek, istek ve arzularına yenilmeyecekler. 5 dakikalık arzu ve isteklerine yenilmeyecekler. Kendilerine hakim olacaklar. O zaman da o efendim olgu oluşmayacak ve böyle şeylere de gerek duyulmayacak.
Efendim peki bir de şöyle bir açıklama daha var.
Benim doğurganlık özelliğim olsaydı ben şahsen böyle bir şeyi asla yapmazdım. Yani o duruma zaten getirmezdim hadiseyi. Bir can alıyorsunuz çocuğum. Hak Teala bizlere, tabiata can veriyor. O kurban olduğum Allah'ım. Ama biz bir karıncaya dahi can veremiyoruz. O zaman olacak iş değil yani.
Tamam, Bülent Hanım sahne boş.
Ben böyle şeylere çok karşıyım. Bunu resmen
Özel durumlar dışında.
özel ne gibi mesela?
Hani yani tecavüz mağdurları.
Ha tecavüz de falan da onlar ayrı mevzu.
Evet efendim, tecavüz mağdurları da doğurabilir.
Bunlar ayrı, onu belirtelim.
Onlar ayrı ama zevkle, arzuyla, istekle bir iki karşı cins birleşecek. Ondan sonra da yok olmadı, ben bu çocuğu aldıracağım.
Ama efendim pardon efendim, son olarak söyleyeyim.
Cehennemin dibine. Aldıramazsın.
Tecavüze uğrayan kişi de çocuğunu aldırmayacak diye bir yasa daha çıkaracaklar. Yani tecavüze uğrayan kişi de almayacak.
Devlet bakacak.
Onu bilemem.
Devlet bakacağını söylüyor.
Onu inandırıcı olmak lazım. Devlet bu kadar katı olmaz. O insanlar da insan. Onların da evlatları var. Onların da eşleri, dostları, yakınları var. Ve eğer inandırıcı ise Muhakkak ki bir yol, ona açık bir şey yaparlar. Ben aksini hiç düşünemiyorum dahi.
Kürtaj yasasını destekliyor musunuz?
Böyle şeyler özel mahrem konular.
Sizce doğru mu bu?
Ben kimsenin özel hayatına müdahale edilmemesi gerektiği fikrindeyim.
Destekliyor musunuz? Kürtaj yasasını.
Söylenecek çok şey var ama susmanın zamanı ya vallahi. Bu aralar konuşmamak lazım. Tabii çoluğumuz çocuğumuz da var. Yani ben hekimlerin, yani sağlık adamlarının dediğine saygı duymak, itibar etmek istiyorum. Empati yapmak lazım. Yani şunu becerebilirsek toplum olarak, yani bu olumsuzluklardan, şimdi mesela maneviyat tabii ki çok önemli. Hiçbirimiz inançlarımız gereği bir cana yaşarken doğum anında cenin, hani bunlar çok farklı bir boyut inançlar doğrultusunda. Ama bir de şöyle realiteler var. Kazayla adam ölüyor. İnsan eğer doğduğu andan itibaren manen, sözel, fiziksel birçok hata yapabilir. Bunların tolerasyonu söz konusuysa eğer, mesela yargılanıyorsun. Diyor ki iyi halden beraat diyor. O zaman o da olmasın. Yani şimdi burada sağlıksal genç kızlarımızın bir riski varsa ya da olması gerekiyorsa bu da olmalı yani.
En büyük gündeminden bir tanesi kürtaj olayı.
Evet.
Ee,
Hayır.
neler söyleyeceksiniz efendim bununla ilgili?
Yani burada söylenecek bir şey, sözün bittiği yerdeyiz sanırım açıkçası. Yani bir kadının hakkıdır bu. O vicdan muhasebesini kendiyle yapar. Ve o kararı verdiği zaman zaten çocuğun babasıyla beraber artık zaten başka hiç kimseye burada söz hakkı düşmüyor diye düşünüyorum.
Bir de şöyle bir şey söylediler. Dediler ki bir kadın tecavüze uğrasa da çocuğunu doğurmalı, devlet bakar.
Gerekirse devlet bakar dendi yani.
Mevzunun kimin bakacağının olmadığını düşünüyorum tabii ki burada.
Ünlülerin kürtajla ilgili yaptıkları yorumları dinledik. Şimdi hocamızdan hemen bir rakamları alalım, sonra sizin
Tabii tabii.
Evet, ben biraz deminki konuşmayı
yorumunuzu alalım.